Tamam. Şimdi biz ne oynayacağız? Hı?
Puzzle mi? Bakın arkadaşlar, bekleyin.
Hı.
Böyle bir puzzle yapacağız.
Hı. Nereden aldık biz bu puzzle'ı?
Biz bunu hamburgerci. Biz bunu kolay yaparız.
Hı. Yaparız.
Yaparız.
İlk defa deniyoruz.
Dün denemiştik.
Ha.
Hepsini yaptık.
Tamam.
Önce ağacı yapsak olur mu?
Olur. Köşelerden başlasak diye düşünüyorum. Bak bunlar hep köşeleri.
Köşelerden başlayalım.
Tamam.
Ben içeceği, sen toprakları yap. Ben... Bu ne baba?
Bak bu sol üst köşeden başlayabiliriz. Bak resme de bakabilirsen. Oo tamam. Tam güneşi koyduk. Harika gidiyor.
Güneş nerede?
Tamam.
Öbür güneş.
Tamam. Böyle bakabiliriz bak.
Bakayım.
Bak şu sanki güneşin altı gibi duruyor.
Evet.
Tamam. Harika gidiyoruz. Evet.
Bunu.
Burger'ın altını bulalım.
Hı? Hadi yapalım baba. Ne yapacağız?
Tamam. Şimdi burger. Burada şu yazı var ya. O yazının altını bulacağız.
Bu benziyor.
Hı?
Bu değil.
Şu olabilir mi? Kuşlar da var ya çünkü orada.
Bakayım. Evet. Doğru bu.
Harika. Tamam.
O bir şey kolumdan.
Bir şey değil kızım. Evet, devam edelim.
Bunun adı arkadaşlar bakın.
Hı. Şimdi ağacı bulmamız lazım. Şu ağaç mı?
Hı.
Tamam, ağacı koyalım bakalım olacak mı oraya?
Ne?
Sola doğru. Hadi.
Taktım.
Tamam, buraya da getir. Buraya da alalım.
Bunu.
Hı hı.
Düştü.
Yardımcı olmamı ister misin?
Olmuyor.
Tamam, gayet güzel. Bence harika gidiyoruz.
Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Bu zor yapıyoruz biz.
Evet.
Bulamıyoruz parçaları. O ne?
Bu ağacın bak altı.
Tamam. Ama bu burada değil. Kesin buradaydı.
Evet.
Ama biz buraya yapmak istedik.
Oo, bence güzel oluyor. Şurada en altı galiba.
Hangi? Ne?
Ağacın en altı.
Tamam.
Harika. Evet.
İçi. Şimdi ne? Hamburger. Şunu yapalım mı? Şunu.
Oraya ne gelecek biliyor musun? Bak oraya göz gelecek herhalde. Hmm. Aa evet. Bravo.
Ben doğru yapıyorum.
Doğru yaptın zaten. 16 sence?
Bulut.
Onun altında sanki bir bardak gibi bir şey var.
Ne?
Onun altına bakarsan.
Bayrak.
Şurada ben bir bardak gördüm sanki.
Ben ikisi.
Tam o tuttuğun. Hah.
Önce bunu mu takacağız?
Evet. Güzel gidiyoruz. Düz yeri aşağı gelecek. Harika. <clears throat> Tamam sen.
Üstü. Üstü.
Tamam. Devam et bakalım.
Nerede üstü?
Onun üstünde. Ha, bravo. Tamam.
Bu ne?
Bu köşelerden bir tanesidir muhtemelen.
Bulut. Bulut.
Evet.
Bu ya.
Bence oraya değil sanki. Şuna bir bak. Şu olabilir mi oraya?
Hani?
Hmm.
Nerede?
<clears throat>
Dur. Onun mu?
Orada bir tane daha göz var. Bak ona deneyebilirsin.
Hani mi?
Bak şu göze benziyor. O değil. Onun bir üstündeki.
Ayağı bu.
Hı, bravo.
Ben bunu bu.
O oraya değil sanki.
Sanki.
<clears throat> Ters çevir dene. Öyle olur mu?
Olacak.
Harika. Oo.
Sen bul ben takayım.
Ama olmaz. Seni bulman daha güzel olur bence. Dene bakalım hadi. Başka deneyelim oraya. O olmaz sanki.
Bakın.
Ne diyor? Ayağını bulacağız. Ayağının ucunda da bir şey var gibi duruyor. Gördün mü?
Top.
Şuna bir bak. Ha?
Mor bir şey var burada.
Şu olabilir mi?
Ay baba.
Şu olabilir mi?
Baba şurada mor bir şey var.
Bak bu burada. Bunu takabilirsin.
Ne?
Tak onu. Harika.
Topu yaptık mı?
Şimdi yanına bir çizgi daha bir şey var. Bak şunu bunun yanına koyabileceğiz. Koyabiliriz hatta.
Orada mor bir şey var.
<clears throat> Mor mu? Tamam dene bakalım. Deneye deneye gidelim. O muymuş? Mor bir şey. Tamam düzgünce takalım.
Yazı yapayım.
Tamam. Yap.
Yazı ters oldu sanki. Yazıyı bir daha dener misin?
Ters olmadı bak.
Hı?
Şurası ters.
Bir daha dene. Hah, şimdi güzel oldu.
Oldu.
Tamam.
Şöyle yapacağız.
Ora mı diyorsun? Ama eğilme fazla. Tamam, o değil herhalde. Başka deneyelim.
Bu. Bak. Niye takılmıyor baba, sen taksana.
O bence oraya değil. O yüzden takılmıyor kızım.
Ama bunda <clears throat> aynısı var.
Şimdi morun üstünde ne varmış? Bir bakalım şuna. Morun üstünde bir şemsiye gelecek. Şemsiyeyi bulmamız lazım. Şu sanki şemsiye gibi bak.
Evet. Bitmedi. Bunu oynatalım, sonra bir daha yapalım mı?
Tamam. Tamam. Hadi şemsiyenin üstünde de ne var?
Hı?
Bulutlar var. Bulutları takalım yavaş yavaş.
Hı?
Bulutları takalım.
Hı.
Harika. Tamam, devam ettir.
Altına bir şey yapacağız.
Yapabiliriz. Sanki böyle mor gibi. <clears throat> Harika.
Ne yapacağız? Bu kaldı.
O şemsiyenin üstüne ağaç olacak sanki.
Kim bağırıyor?
<laughs> Şu buraya mı acaba?
Bakayım. Evet. Saat oldu baba.
Dur ben takmaya yardımcı olayım. Tamam. Helal. Evet. Devam etmeyecek miyiz?
Evet. Orada bir şey kalacak.
Şu mu acaba? Tamam, bunu ben taktım. Bu yazının üstünde ne var? Büyük bulut var. Büyük bulutu bul oradan. Elindeki sanki büyük buluttu. Öbürsü.
Gerçekten.
Tamam. O da büyük bulut. Tamam. Şimdi son iki tane kaldı. Hadi bakalım bitireceğiz.
Ama sonra bozuk bir daha yapacağız.
Harika. Tamam.
Bu son. Yürütelim mi bunu artık halısında?
Hadi bakalım. Halısında onu yürüt. Yaptık mı şimdi? Ne bu?
Son
Bunları sayabilir misin? Bunlar neydi bunlar?
1, 2, 3, 4.
İsimlerini sayabilir misin?
Tavuk kanatı, taç, içecek, hamburger.
Hı. Taç. Hı. Aferin sana. O zaman şimdi videomuzu kapatırken ne diyorduk?
Bozuk bir daha yapıyoruz. Ve bozuk bir daha yapalım.
Tamam. Kapatalım, öyle bir daha yapalım.
Ben bekleyin. Bunu da üstüne koyalım.